Merhaba arkadaşlar. Kahve Kokan Hikayeler kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu hafta bir hikaye paylaşmayı düşünüyordum sizinle. Böyle biraz korkunç, biraz tüyler ürpertici, biraz da gerilimli gizem hikayesi. Ama hikayenin paylaşacağı gün 19 Mayıs'a denk geldiği için bugün böyle küçük bir 19 Mayıs videosu hazırlamaya karar verdim. İşte 19 Mayıs'ın önemi, 19 Mayıs'ın neden gençliğe armağan edildiği, işte dağ başını duman almış marşının neden 19 Mayıs marşı olduğunu, bunları anlatan bir video hazırlamaya karar verdim. Keyifli seyirler dilerim. Biliyorsunuz ki Osmanlı belli bir yükselme, duraklama ve çöküş dönemi yaşadı. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği zamanlarda da İttihat ve Terakki Partisi iktidardaydı. Osmanlı geçmişteki o güzel günlerini yeniden kazanmak için savaşa girmek istedi. Zaten herkes bunu biliyordur. Almanya'da Müslüman devletleri işte İngilizlere karşı kışkırtmak, çünkü Osmanlı da Müslüman, onlarla bir ittifak sağlamak istedi. Ondan sonra İngilizlerin Osmanlı'nın coğrafi bölgesinden faydalanarak İngiliz sömürgelerini tehlike altına sokmak istedi. İngilizleri tehlike altına sokmak istedi. Böyle olunca işte bir de Rusların gemisinin de bombalanması da savaşa zemin hazırladı. Osmanlı'dan Enver Paşa ile Almanya belli bir savaş anlaşması yaptı. Almanya Osmanlı'yı kendi tarafına soktu. Daha sonra savaşı kaybettik arkadaşlar, tabi bildiğiniz üzere. Kimileri işte biz Almanya kaybettiği için kaybettik der ama biz sadece Çanakkale cephesinde zafer kazandık arkadaşlar. Onun dışındaki cephelerde hep ordumuz kaybetti. İtilaf devletleri Osmanlı'nın savaşı kaybetmesini Osmanlı'yı işgal etmek, sömürmek için bir fırsat olarak, bahane olarak değerlendirdi. Ve Osmanlı'yı işgal etmelerine zemin hazırlayacak, Osmanlı'nın ordusunu dağıtacak bir ateşkes imzalattılar. Daha sonra Anadolu'da işgallere karşı işte protestolar, çatışmalar başladı. Osmanlı'da o zamanlar ordu müfettişi olan Mustafa Kemal Atatürk'ü Anadolu'da asayişi sağlamak ve İtilaf devletlerinin isteklerini yerine getirmek üzere, yani işte orduyu dağıtmak, silahları dağıtmak üzere Samsun'a görevlendirdi. Atatürk Samsun'a gidişinin engellenmemesi için ilk önce Sinop'a gemiyle gitti. Daha sonra Sinop'tan Samsun'a bir bandırma vapuruyla gitti. Samsun'da işte 19 Mayıs konuşması düzenledi ve Osmanlı'nın ve İtilaf devletlerinin isteklerini reddetti. İşte ülkenin durumunu anlattı. İşte vatanın, bağımsızlığın tehlikede olduğunu, ordunun tehlikede olduğunu anlattı.
Daha sonra da işte Havza'dan ordulara, işte komutanlara, silahların kesinlikle dağıtılmaması, ordunun tehris edilmemesi için işte genelgeler hazırlamak istedi, telgraflar ve daha sonra Samsun'dan Havza'ya doğru hareket etmeye başladı. Havza, Samsun'dan 80 kilometre ötede bir kasaba ve bu kasabaya hareket ederken böyle dağ başından işte külüstür bir arabayla hareket ediyorlar. İşte araba yokuş çıkıyor, bir de bir kafileyi taşımaya çalışıyor araba. Tek kişilik araba ve araba bozuluyor. Yolun bir kısmını yürüyerek gitmek zorunda kalıyorlar. Ve Atatürk de o kafileye umut sağlamak için dağ başını duman almış şarkılarıyla Havza'ya doğru yürüyerek ilerlemeye başlıyorlar. O yüzden de dağ başını duman almış şarkısı da 19 Mayıs'a armağan ediyor Atatürk. Bu 19 Mayıs'ın gençlik marşı oluyor. 19 Mayıs bizim vatanımızın büyük işgallerden kurtulduğu işte kurtuluş mücadelesinin ilk adımıdır. Tüm mücadelelerin ilk adımıdır 19 Mayıs. 19 Mayıs umuttur. 19 Mayıs ışıktır. Atatürk bu 19 Mayıs o zamanın geleceğini belirleyen bir konuşma olduğu için Atatürk bugünü gençliğe armağan etmiştir. Çünkü ülkenin geleceğinin gençliğin omuzunda olduğunu düşündüğü için bugünü gençliğe armağan etmiştir Atatürk. Daha sonra Amasya'ya geliyor Atatürk. Vatanın bütünlüğünün ve milletin bağımsızlığının tehlikede olduğunu, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararının kurtaracağını ve Osmanlı hükümetinin gerekli sorumluluğu yerine getirmediğini söyleyen bir genelge hazırlıyor. Erzurum'da ve Sivas'ta kongreler oluşmasını istiyor. Ve daha sonra da Kurtuluş Savaşı'nın adımları başlamış oluyor. Videoya 19 Mayıs'a özel küçük bir slide ile devam edeceğiz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bu cuma ya da hafta sonunda bir gün onu yakın zamanda şey yapacağım. YouTube toplulukta paylaşacağım. Çok güzel bir hikaye yayınlayacağım arkadaşlar. Gizem hikayesi, böyle korkunç biraz, biraz tüyler ürpertici ve biraz da gerilimli. Bu hikayede Solucan Adası gibi böyle bölüm bölüm olacak. Yine tamamen benim kurgum olan bir hikaye. Kanalımdaki tüm hikayelerin olduğu gibi.
O hikayeyi kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. O hikayeden ve kanalımdaki tüm yeni videolardan ilk haberdar olmak için kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. 19 Mayıs Gençlik Bayramınız kutlu olsun. Sağlıcakla kalın.